Herkese selamlar. İnanç Çelik ben. Bugün sizlere ortalama üç yüz elli metrekare arsa içerisine yapılmış bahçeli üç artı bir villa tanıtacağız. Fiyatımız on milyon T L. Güzel de bir pazarlığımız var. Çam ağaçlarının içerisinde şahane de bir deniz manzarasına sahibiz. Yeni yapıldı burası, sıfır bir villa. E, villamızın etrafı komple taş duvarlarla çevrilmiş. Kendisine ait bir otoparkı var. E, hatırı sayılır da bir bahçe alanımız var. Evimizin dış cephesi, iç alanları şık, modern dizayn edilmiş. Kullanım alanları da oldukça e, kullanışlı, oldukça elverişli diyebilirim. Otomatik sulama sistemimiz var. Birkaç tane ağacımız var. Denize de iki kilometre mesafedeyiz. Deniz manzarası olduğunu söyledik. Şu an otopark alanındayız. Hemen önümüzde bir yol geçiyor. Bahçe alanını görelim. Sonra evimizin iç detaylarına geçeceğiz. Evimizin normal girişinde sağlı sollu çam ağaçlarımız bulunuyor. Bu güzel bir görüntü. E, tabii yeni bir villa. Ağaçlarımız da küçük. Bu ağaçlarımız büyüdüğünde daha da güzel bir görüntüye sahip olacağız. Bu ön alanımızdaki bahçeye sonradan istersek bir havuz da yapma şansımız var. Yani oldukça e, elverişli, oldukça geniş bir bahçe alanı olduğu için istediğiniz şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Burası evimizin veranda alanı. E, salondan direkt buraya çıkıyoruz. E, evin gerçekten dış görünüşü şahane, çok şık, onu belirteyim. Ön alanımızda tamamen çimlerimiz var. Bunu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. E, veranda alanı da oldukça geniş. Sonraki e, aşamada isterseniz buranın üzerini kapatıp e, bir cam balkon yardımıyla e, bir kış bahçesi de yapabilirsiniz. E, şu an için evimizin en cezbedici tarafı köşe olması, e, şahane bir bahçe alanına, bahçe payına sahip olması, onu belirteyim. Burası da evimizin arka kısmı. Burada da güzel bir bahçe alanımız, güzel bir bahçe payımız var. Ee, evin komple etrafı taş duvarlarla çevrilmiş. Çam ağaçlarının içerisinde oksijen oranı yüksek, deniz manzaralı bir villa burası. Bahçe alanımız bu şekildeydi. Şimdi evimizin iç alanına geçelim. İçeriye geçmeden önce e, çelik kapımızı gösterelim. Gayet şık, güzel bir çelik kapımız bulunuyor. Buradan içeriye geçtiğimizde hemen salon alanına geçiyoruz. Yaklaşık kırk metre civarında bir salon mutfak alanına sahibiz. Burada e, dış tarafa çıkan iki tane sürgülü kapımız var. Buralardan veranda alanına geçiş yapabiliyoruz. Aynı şekilde buradan da verandaya geçiş yapabiliyoruz. Otomatik panjurlu, e, son sistem yapılmış güzel bir villa burası. Yerlerde altmışa yüz yirmi beyaz granitlerimiz var. Burası televizyon ünitesi. Gayet şık desenlerle yapılmış.
Bütün klima tesisatlarımız döşenmiş. Tavanlarda güzel ışık bantlarımız var. Merdiven alanında bir depo bulunuyor. Buraya da kullanmadığınız eşyalarınızı koyabilirsiniz. Mutfağımıza geçelim hemen. L şeklinde açık bir mutfağımız var. Beyaz renklerde e, güzel saklama alanlarının olduğu geniş kullanıma sahip bir mutfak. Hemen lavabomuzun üzerinde de sürgülü bir penceremiz var. Buradan da bahçe alanını görüyoruz. Gayet kullanışlı bir yazlık için e, ihtiyaç duyulan alanların tamamına sahip. Alt tarafta da bir banyomuz, lavabomuz var. Normalde alt katların çoğunda sadece lavabo bulunuyor ama burada duş alanımız da var. Lavabo duş alanımız bu şekilde. Alt katımız bu şekildeydi. Şimdi hemen üst kata çıkalım. Üst kattaki odalarımızı da görelim. Basamaklarımızda güzel aydınlatmalarımız, ışıklarımız var. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var ve üç odamız var. Biz hemen e, banyo ile başlayalım. Odalardan devam edeceğiz. Üst katta da güzel bir banyo alanımız var. Evimizde toplam iki banyo bulunuyor. Hemen arka cepheye düşen odamızı görelim. Zeminlerimizde laminat parkelerimiz var. Güzel bir gömme dolabımız var. Arka tarafı çam ağaçlarını komple gören sürgülü bir penceremiz var. Yani burada zaman geçirirken, burada vakit geçirdiğinizde şahane çam ağaçlarının görüntüsünü görebiliyoruz. Bu gerçekten huzur veriyor. Onu belirteyim. Hemen buradan ikinci odamıza geçeceğiz. İkinci odamız deniz manzaralı bir oda. Aynı şekilde çam ağaçlarının görüntüsüyle deniz manzarası bir arada. Burada da yatak başı için oluşturulmuş güzel desenli bir e, duvarımız var. Klima tesisatımız döşenmiş. E, zeminlerimiz laminat parke. E, denizi gördüğümüz pencerede komple, e, yani küçük bir pencere değil de tavandan yere kadar sürgülü Fransız balkon. Bu da ferahlık katmış eve. Onu belirtelim. Hemen üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü oda evimizin en büyük odası. Ee, sol tarafta evimizin bahçesini gören bir penceremiz var. Ön alanında da sürgülü bir kapımız ve güzel bir balkonumuz var.
Buradan da şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Ön alanımızda bir yapılaşma yok. Onu belirteyim. E, herhangi bir bina gelmeyecek bizim önümüze. Bu deniz manzarası, çam ağaçları görüntüsü her zaman bu şekilde kalacak. Onu da belirteyim. Üç odamız da bu şekildeydi. Şimdi teras alanına çıkacağız. Şahane de bir teras alanımız var. Sonradan istenirse teras alanına da bir yaşam alanı inşa edilebilir. Onu da belirteceğim. Merdiven boşluğunun aydınlatması için güzel bir pencere bırakılmış. Yukarıya çıktığımızda sol tarafta çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için de güzel bir alan bırakılmış. Şimdi de teras alanındayız. Şahane bir teras alanımız bulunuyor burada. Mükemmel bir deniz manzarasına sahibiz. Bu manzaranın kesilmeyeceğinin garantisini verebilirim. E, imar durumundan da baktığımızda ön alanımızda herhangi bir yapılaşma yok. Bu çam ağaçlarının içerisinde deniz manzarası görüntüsü sürekli bu şekilde devam edecek. Ölçü olarak da yaklaşık altmış metrelik bir teras alanına sahibiz. Buraya isterseniz hemen arka tarafı gösterelim. Arka tarafta teras katını kapatmışlar cam balkonla, terasta bir yaşam alanı oluşturmuşlar. Biz de istersek bunu yapabiliyoruz. Buraya bir banyo yapılıyor. Bizim bulunduğumuz bu alana da bir oda yapılıyor. Ön alanımızı istersek de açık teras olarak kalıyor. Bu deniz manzarası da bu şekilde. Yaklaşık üç yüz elli metrekare arsa içerisinde yapılmış, denize iki kilometre mesafede üç artı bir bir villa tanıttık sizlere. E, mükemmel deniz manzarasına sahibiz. E, çam ağaçları içerisinde keyifli vakitler geçirebileceğiniz bir villa burası. Fiyatımız on milyon T L. E, beğendiyseniz ulaşabilirsiniz. Numaramızı bırakıyoruz. Farklı yerler içinde bir talebiniz olursa onun için de sizleri dinlemeye hazırız.